Oraya geç. Hoş geldiniz. Şöyle alalım sizi. Olur, siz nasıl?
Görmedim.
Yapmış olduğumuz fotoğraf sergisi öğrencilerimizin kendi çekimleri.
Fotoğraf mı çektiler?
Hı hı. Hı hı. Kendileri. Bunlar da bizim etkinliklerimiz. İşte polis haftasına gitmiştik. Ee, biz kuaför kursu öğrencilerimizi güzellik salonu. Ee, düğünlerde genelde. Mesela şöyle çocuk elbisesi de diktiler.
Talepler
Ee, bunları da biz İstanbul sergisi için diktik.
Ha bunlar.
Plaj kıyafetleri olarak. Orada e, satışı daha iyi gittiği için onlar üzerinde çalıştık biz. Bir de hı hı, mesela şunlar plaj üstü olarak, etek olarak, mayo üstüne giymeleri için falan.
Tıraş kıyafeti mi? Bak bu güzelmiş, işe yarar bu.
Şu an artık işe gitmeler başladığı için biraz azaldı sayımız. Yoksa normalde daha fazlaydı. Yani yirmi yirmi iki hı hı, oluyordu. Yani buraya gelen kursiyerlerin aslında hani yaş sınırı da koymuyorduk. Hani gelen kursiyerlerin e, alabiliyorduk. Evet evet. Hı hı. Bu şekilde oluyordu.
Kuaför.
Öğrencilerimiz. <laughs>
Kim?
Kuaför öğrencilerimiz. Hı hı.
Kuaför şeyi de var değil mi? Var mı kuaför kursu?
Evet.
Efendim?
Benim önce
Ya hani sağ olsunlar hiçbir konuda.
Yok yok, parası var. iki yüz elli milyar parası.
bilgisayarımız eksik falan dese neyse.
Yok hayır, sağ olsunlar hani e...
Hayır hayır. Bir arsa bulsak yeni bina tuttuk orada.
Çıktı çıktı. Evet, açılışı yaptı. Hı hı, şimdi çıktı. Bence aleme geçti.
Bölüm bölüm olduğu için. Bir de ayrıca zaten bu da var kalpli olan. Çerçevelerimiz, anahtarlık, kapıları birisi.
Şöyle daha küçükleri var.
Nar çiçeği e, yılsonu sergimizi, yani nar çiçeğini almamızdaki sebep nar birken bin oluyor. Yani açınca bin tane çıkabiliyor. Biz de bayanlarla ilgili programlar yaptığımız için bir değil bin bayanla ulaşıp onlarla birlikte çalışmalar yapmayı istiyoruz. Şu an dokuz tane kursumuz var. Bunlar içinde şu anki sergimiz dikiş, e, el sanatları, bir de şey e, ana sınıfı öğrencilerimizin yapmış olduğu bazı çalışmalarla birlikte küçük bir sergimizi açtık. E, bir, bu bir yıl boyunca çok güzel anılarımız geçti. Çok güzel etkinliklerimiz, faaliyetlerimiz oldu, seminerlerimiz oldu, gezilerimiz oldu. Tiyatrodur, sinemadır, birçok yerde hep birlikte yaşadık. Yıl sonunun biraz hüzünlü olması, e, öğrencilerin artık yavaş yavaş e, sertifikalarını alıp ayrılmaları, kendi meslek sahibi olmaları biraz ondan insan şey oluyor ama e, tamamıyla onları bırakmıyoruz. E, ailece onlarlayız, bir aileyiz biz burada. Hepimiz biriz, yani birlikteyiz. E, yaptığımız çok güzel işler var. Hani çok güzel e, bir bayanın, bir e, çocuğun hayatına dokunabilmek, az da olsa onlara ulaşabilmek bizim için çok büyük bir mutluluk. Az da olsa elimizden geldiğince onlar için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Size bu emeğimizi de göstereyim. Hem buyurun Nurullah Bey. Tamam.